Salgın hastalıktan dolayı evlerde itikafa girilebilir mi? Hanefi mezhebine göre gerek vacip itikaflar olsun, gerek de sünnet ve müstahap itikaflar olsun, hangi kısmı olursa olsun itikafın olmazsa olmazı erkekler için itikafın mescitte girilmesidir. Onun için bir kişi mescitte değil de başka bir yerde itikafa girecek olursa bu kişi itikafa girmiş sayılmaz. Erkeklerde bu şekildeyken, yani itikaf için mescitte itikafa girilmek zorunlu iken, kadınlarda ise Hanefi mezhebine göre kadınların itikaf mahalleri evlerinde kendilerine ayırdıkları, namazgah olarak ayırdıkları bölmedir. Gerek vacip olsun, gerek nafile olsun, kadınların itikaf için e, en faziletli olan yerleri o evlerinde ayırdıkları bölmelerdir. Hatta bunun dışında kadınların mahallelerindeki e, mescitler mi veya evlerindeki o e, namazgah olarak ayırdıkları bölmedeki itikafı mı daha faziletli tartışılır ve asıl olan en faziletli olanın evdeki namazgah olarak ayırdığı bölme olduğu söylenir. Onun için kadınların itikaf mahalli, itikaf mekanı Hanefi mezhebine göre evlerinde imkanları varsa ayırdıkları odaları, odaları yoksa odanın içerisinde kendileri ayırdıkları o bölmedir. O bölmenin dışında veya o yer dışında e, herhangi bir yer, bir yer değildir. Faziletli olan da bu şekilde evlerinde itikafa girmeleridir. Hanefi mezhebine göre normal durumlarda, yani herhangi bir sıkıntı, herhangi bir musibet olmamasının durumunda itikafın hükümleri genel olarak bu şekildedir. Yani erkekler için mescit olmazsa olmaz, hangi itikaf çeşidi olursa olsun, kadınlar içinse evlerinde itikafa girilir. Şimdi durum bu şekildeyken maalesef bu e, sene Ramazan ayında bu salgın hastalık musibetinden dolayı ve camilerin de bu musibetten dolayı kapalı olmasından dolayı insanlar e, itikafa girememektedirler. Yıllardır itikafa giren, otuz yıldır, kırk yıldır itikafa giren insanlar e, camide olması şart olduğundan dolayı itikaf ibadetini yerine getirememekle karşı karşıyadırlar. İşte durum bu şekilde olduğundan dolayı, yani kişinin kendi vus'unda, kendi kudretinde bir durum olmayıp, kendi dışında gelişen ve umumi bir musibet olmasından dolayı zikrettiğimiz üzere Hanefi mezhebine göre normal durumlarda, yani herhangi bir e, imtihan, herhangi bir musibet olmaması durumunda erkekler için e, itikafta mescit zorunlu iken şu an için maalesef böyle bir durumun yerine getirilmesi söz konusu değildir. Çünkü de, mescitlerin tamamının kapalı olmasından dolayı insanların itikaf ibadetini yerine getirmeleri Mümkün değildir. Hatta bu hususta neredeyse dünyadaki, dünyanın neresi olursa olsun Müslümanların yüzde doksanından fazlası bu imtihanla, bu musibetle karşılaşmıştır. Burada e, bizim kanaatimiz Müslümanlara, yani bunu bir fıkhi e, istidlal olarak veya fıkhi bir ibare olarak veya fetva olarak değil de bizim Müslümanlara tavsiyemiz şu şekildedir. İtikaf ibadeti Allah Resulü'nün e, ömrünün belli bir döneminden sonra, özellikle Ramazan'ın son on gündeki itikaftan bahsediyorum, e, ömrünün belli bir döneminden sonra hiçbir zaman terk etmemiş olduğu bir ibadettir. İşte bu şekildeki bir ibadeti, evet Hanefi mezhebine göre gerek nafilesi olsun gerek vacibi olsun mescitte olması şarttır. Ancak şu an mescide gidilemiyor diye bu şekilde dinde kıymetli olan, Allah Resulü'nün buna kıymet atfetmiş olduğu bir ibadeti mescitlere gidemiyoruz diye bırakmak veya bütün Müslümanların bunu terk etmesi doğru olmayacaktır. Onun için bunu külliyen terk etmek, külliyen bırakmak yerine zaruret ve acziyet olması durumunda imkan nispetinde kul kendi gücünün yettiğini, kendi vus'unda olanı Rabbisine arz etsin, bunu azimetini göstersin diye evlerimizde, bulunduğumuz yerlerde evlerimizin belli bir bölümünü itikaf mahalli olarak tayin edip oralarda itikafa durmamızı tavsiye ederiz. Çünkü burada kulun kendi vus'unda veya kendi gücünün kudretinin yettiği bir durum değildir. Müslümanların âmmesini ilgilendiren, bütün ülke olarak ilgilendiren bir durum ve fert olarak karar verilecek bir durum değildir. Ahmet, Mehmet olarak şahsın tek başına karar vereceği bir durum değildir. Şahsın ötesinde bir durumdur. E, böyle durum olunca benim mescidi açma gibi imkanım olmayınca ben mescide gidemeyeceğim. E, o zaman bütün Müslümanlar böyle bu durumla karşılaşacak. İtikaf ibadeti kimse tarafından yapılmayacaktır. Böyle olmak yerine tutup da evet bu dinde var, itikaf artık bu şekilde bu tarihten sonra yapılabilir diye değil. Müslümanların bunu külliyen tamamının terk etmesi bir musibettir. Bu musibet olmasın diye Müslümanlar gevşeklik göstermesin, nefis ve şeytanın sözünü dinlemesin. Burada yine evlerinin belli bir bölümünde, belli bir e, kısmında, odasında tıpkı mescitte itikafını yapıyormuş gibi yapsın ve Rabbimiz biiznillah bunun karşılığını ve mükafatını da verecektir. Mevla bunu karşılıksız ve mükafatsız bırakmayacaktır. Çünkü İki seçenekten hangisi İslam'a daha uygundur? Bir tanesi aman mescitlerde zaten itikaf yapılamıyor, o zaman bu sene itikaf bütün Müslümanlar için yok. İkinci seçenek aman madem bir zaruret var, musibet var, o zaman en azından evimizde bulunduğumuz yerde azmimizi gösterelim. Biz yine bu ibadeti bırakmayalım. Uygun olan, İslam'ın ruhuna olan ve kulluğa uygun olan ikinci kısımdır. Yani aman bu musibet var ve ben tek başıma gücüm de yetmiyor, vus'umda değil mescitleri açmak, gidemiyorum. O zaman ben kul olarak yine gevşeklik yapmayayım.
Rehavete kapılmayayım. Tıpkı normal zamandaki itikafa nasıl giriyorsam, hangi gün giriyorsam, hangi saatte giriyorsam, itikafta ne şekilde hareket ediyorsam evimin içerisinde mescit edineyim. Ki evimin içerisinde bu şekilde mescit edinmek de Allah Resulü'nden rivayet edilen hadis-i şerifte evlerinizi makbere edinmeyin, evlerinizde mescitler edinin hadisine de uygun olandır. Ayrıca bu konuya benzer, yani acziyet olması durumunda, imkan olmaması durumunda, kulun kendi gücünün yapabildiğini yapması durumunda Allah Teala'nın ona ecir ve mükafatı verdiğine delil olarak bizim e, fıkıh kitaplarımıza birçok rivayet gelmektedir. Örneğin Hanefi mezhebine göre bayanların e, cami cemaatine gitmeleri mekruhtur. Ancak bütün kitaplarımızda şu ifade geçer. E peki kadınlar o zaman cemaatin yirmi yedi kat sevabını almayacak mıdır? Hayır, Allah Zülcelal Hazretleri kadınlara şu fırsatı veriyordur. Eğer siz tıpkı cemaate erkekler gidiyor gibi namazın ilk vaktinde abdestinizi alır, ezan bittikten sonrasında hemen seccadenizde namazınızı kılacak olursanız bu durumda kadınlara da birebir cemaat sevabı verilecektir. Burada kadınların cemaate gidememe acziyetinde kadınlar tutup da aman ya zaten cemaate gidemiyoruz diye namazda gevşeklik göstermeleri durumunda sevap alamayacaklardır cemaat sevabı. Ancak kadın gevşeklik göstermeyip namazını ilk cüzünde kılarsa, tıpkı imkan olması durumunda camiye gidecek gibi hazırlığını yapacak olursa bu durumda bu kişi birebir cemaat sevabını alacaktır. İşte bugünkü bu itikaf meselesi de böyledir. Malum musibetten dolayı gidemiyorsak o zaman Müslüman olarak gevşeklik göstermek yerine ibadeti birebir evimizde ihya etmeye veya imkan nispetinde yaşamaya gayret etmemiz gerekir. Burada bizim vatandaş onun için tavsiyemiz itikafa evlerinin belli bir bölümlerinde girmeleridir.